Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yine ben çiçeklerle beraber sizlerle bir video hazırlamak istedim. Ee, çuha çiçeklerimle başlamak istiyorum sevgili arkadaşlarım. Ee, şöyle ki öncelikle bana e, çiçek satışı yapıyor musunuz diyen sevgili arkadaşlarım. Yok, çiçek satışı yapmıyorum. Bunlar tamamen kendi e, zevkim, sevdiğim için e, kendim evimde yetiştiriyorum sevgili arkadaşlar. Ama satışını yapmıyorum. O yüzden e, soran arkadaşlarıma yanıt olsun diye cevabı vermek istedim. E, şöyle arkadaşlar, çuha çiçekleri evet bahçe çiçeği, bahçede çok güzel oluyor ama evin içinde de oluyor. Mesela ben onlara çok güzel saksılar aldım. Bu şekilde evimin içinde duruyorlar. Orkidelerimize gelince, orkidelerimi ben e, satın almıştım arkadaşlar. Aslında bunları e, A yüz birden almıştım biliyorsunuz. Al, aldığımız zaman küçücük oluyorlar. Sonrasında bu şekilde geliştiler arkadaşlar. E, üç tane bu şekilde gelişmiş orkide çiçeğim var. E, hatta artık gördüğünüz gibi e, yavrular vermeye başladılar. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın. E, ve açıyorlar. Açıp açıp çiçeklerini döküyor ama yine tekrardan tomurcuk oluyorlar. E, bu şekilde tekrardan açıyorlar arkadaşlar. Bu da diğeri. Şöyle göstereyim. Bu da açmış hali. Evet, menekşe çiçeklerim. Bugün sizlere böyle tek tek çiçeklerimi göstermek istedim. Sevgili arkadaşlar, hem de aklıma gelen sorularınızı cevaplamak istiyorum. Bir yandan da. Ee, şimdi bir arkadaşım sormuş ki menekşe toprağı farklı mı olur yoksa kendimiz evde hazırladığımız toprak ile e, menekşemizi ekebilir miyiz diye. E, ekebilirsiniz arkadaşlar. Ben hiç menekşe toprağı diye bir toprak almadım. E, her zaman biliyorsunuz hazırladığım bir toprak var. E, onunla hazırlıyorum saksıma ve menekşelerimi dikiyorum. E, çoğaltıyorum ya da aldıysam hemen saksı değişimini yapıyorum. Kendi toprağıma alıştırıyorum onu. Kendim yetiştiriyorum sevgili arkadaşlarım. Sizler de o şekilde yapabilirsiniz. E, dilerseniz menekşenizi yapraktan yetiştirip yani çoğaltabilirsiniz. Suda bekletip köklendirip de, ya da eğer satın aldıysanız onu e, hemen kendi hazırladığınız toprak ve kendi saksınıza e, evde geçirin arkadaşlar. Menekşeleriniz böyle pıtır pıtır açsın.
Gelelim yılbaşı çiçeğine. Yılbaşı çiçeği ile ilgili <clears throat> çok soru alıyorum sevgili arkadaşlarım. Yılbaşı çiçeğimi, yani çiçeğini yetiştiremeyen çok arkadaşım var. Çok da yetiştiren arkadaşım var. Onlardan da alıyorum. Ee, şöyle ki yılbaşı çiçeğimiz aslında birazcık sabır bekleyen bir çiçek. Çünkü geç gelişen bir çiçek sevgili arkadaşlarım. Ee, hemen öbür çiçekler gibi çoğalmıyor. Yani dallanıp budaklanmıyor. Ee, ağır ağır gelişiyor ama gelişiyor yani. Mesela bir menekşeyi ektiğin zaman hemen böyle e, yavrular veriyor, yapraklar veriyor. Sonra açmaya başlıyor. Mesela yılbaşı çiçeği öyle değil. Onu ektiğin zaman birazcık sabır bekleyeceksiniz. Bakın mesela ben bunu ekeli ne kadar oldu? E, aşağı yukarı yine bir beş altı ay olmuştur arkadaşlar. Bakın beş altı ayda bu çiçek bu kadar oldu. Gördüğünüz gibi. Ama tuttu yani. Bu çiçek artık, bu yılbaşı çiçeği artık büyüme, gelişme çağında diyelim. Bakın e, çünkü filizleniyor. E, yeni yeni yapraklar verdi. Çünkü ben bunu ektiğimde sadece iki tane daldı. Şöyle iki tane e, filizdi arkadaşlar. Sonrasında bu şekilde büyümeye başladı. Hani ben şimdi bunu ektim de bir ay sonra kocaman olsun diye beklemeyeceğiz tabii ki de. E, sabır diyeceğiz. Bakımı da kolay aslında yılbaşı çiçeğini. E, bir de şunu söyleyeyim. Ben bunu köklendirmeden ekiyorum arkadaşlar. Direkt yılbaşı çiçeğimden e, kopartıyorum mesela filizinden. Sonra kendi hazırladığım toprak ile ekiyorum. Bu şekilde. E, köklendirme yapan sevgili arkadaşlarım da var. E, ben böyle yapıyorum. Böyle de tutuyor arkadaşlar. Dediğim gibi e, yılbaşı çiçeği birazcık geç gelişen bir çiçek. Onun için e, bekleyeceğiz. Ve e, yılbaşı çiçeğimiz evin içinde duruyor. Yani benimki evin içinde duruyor arkadaşlar. Yaz kış evin içinde duruyor. E, çok böyle bazen haftada bir on beş günde bir, bir iki saat e, balkonuma, balkonum açık balkon havalanması için e, çıkartabiliyorum. Sonrasında evin içine alıyorum. Şimdi kış haftada bir su veriyorum. Ne çok susuz bırakın ne çok sulayın. Çok sulama yaparsanız köklerinde çürüme yapar. Bu çürüme yaptığı zaman kökünden düşer arkadaşlar. O yüzden çok sulama yapmayın ama tabii ki de çiçeğinizi de kurutmayın. Her şeyden önce çiçeklerinizi sevin arkadaşlar. Gerçekten bunlar birer canlı. Ee, sevdik, sevildiklerini anlıyorlar bence. Ya ben öyle düşünüyorum. Ee, sonrasında zaten bakımlarıyla beraber e, önce Allah sonra gerisi geliyor arkadaşlar.
Kalanşolarımız da öyle. Kalanşolarım da yaz kış evin içinde olacak. E, dilediğiniz zaman balkonda bu şekilde havalandırabilirsiniz. Kalanşo çiçeklerim çiçeğimi döktü, kurudu e, diye üzülen arkadaşlarım. E, tabii ki de çiçek açacak, solacak, kuruyacak. Ama e, sonrasında zaten yenisi geliyor arkadaşlar. E, gelmese de zamanı gelince mutlaka açıyor. Yeter ki e, çiçeğimizin kökü sağlam olsun. Çiçeğimiz sağlam olsun. E, sonra açması oluyor. Ee, özellikle yılbaşı çiçeğimi e, ekemiyorum, tutmuyor diyen arkadaşlarıma yapmanız gereken aynen demin anlattıklarım gibi kendi hazırladığınız toprak ile çiçeğinizi mutlaka ekin. Kendi hazırladığınız toprak aslında dediğim gibi her videomda bunu söylüyorum. Belki sıkılmışsınızdır ama bu bir gerçek. Bu bir gerçek arkadaşlar. Doğal gübreli toprak ile tüm çiçekleriniz coşar. Toprağını sağlam yapın. Sonrasında e, toprak eskidikçe, e, yani eskidikçe değilsem vitamine ihtiyaç duydukça çiçek, ona tekrardan evde vitaminler verebilirsiniz. Ama e, baştan sağlam, hani temeli derler ya, temeli toprak olmalı arkadaşlar. Toprağını iyi seçin. Sonrasında dediğim gibi bakımını yaparsınız. Gün ışığı alsın, evin içinde dursun. Evet sevgili arkadaşlarım, şimdilik bu kadar. Böyle ara ara sizlerle çiçek videoları paylaşıyorum. Umarım sıkılmıyorsunuzdur. Siz çiçek gibi değerli takipçilerim ile. Çünkü ben sizlerle olmaktan hiç sıkılmıyorum. E, sizleri seviyorum. Tıpkı çiçeklerimi sevdiğim gibi. O yüzden sizlerle de paylaşmak istiyorum. E, hani ben yapıyorum siz de yapın demiyorum. Hiçbir şeyi asla demedim. Ben sadece sizlere yaptıklarımı öneriyorum. E, tercih sizin. Görüşürüz sevgili arkadaşlarım.